Merhaba herkese arkadaşlar. Bugün Renault Clio 4 2013 model İkon aracın kapalı olan özelliklerini açtık. Aracın kapalı özellikleri, alarm vesaire hepsini size teker teker anlatacağım arkadaşlar. Murat abimizin aracı. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz kendisine. İyi günlerde kullansın. Aracın öncelikle alarmı arkadaşlar Clio 4'lerde. Kitle abi aracı.
Ben uzaklaşmam lazım.
Uzaklaş. Eller serbest modu olduğu için araç yalnızda bildiği için alarm devreye girmeyebilir. Araç kilitlendi. 10 saniye sonra biri gelip camını kırarsa, maymuncukla açarsa bu kapıdan bir tanesini bir şekilde zorlayıp camı kırar veya bir yerden bir şekilde kapı açıldığı anda kapıya duyarlı bir alarm bu. Kapıyı açtım. 5 saniye sonra Renault grubunda Clio 4 Symbol grubu dörtlü yakar arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi. Araç şu an bizi hırsız olarak kabul etti ve dörtlüleri devreye aldı. İmmobilizleri devre dışı bıraktı. Aracın sahibinin gelmesini bekliyor. Abim gelip de kumandada açma düğmesine bastığında geldiğini bilip dörtlüyü devre dışı bırakıyor arkadaşlar. Böyle bir özellik kazandırdık araca. Araca bin Murat abi. Bir de araca kazandırdığımız arkadaşlar sis farı aktivasyonu. Araçta daha önceden sağa sola dönüşlerde sis aydınlatma yoktu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direksiyon döndüğü için sis farı yakıyor. Ortaya al abi. Şu an sis durdu. Ortaya al abi. Sis şu an yakmıyor. Sağa ver abi direksiyonu çevir. Bu şekilde sağa veya sola dönüşlerde araç otomatik kısa farlar yanık olması lazım. Yanık olduğundan dolayı karanlık bilip kör noktayı aydınlatmak için araç beyni direkt sizin kör nokta aydınlatmak için virajda size sis farını yakmış oluyor. Abi sinyal ver. Ortaya al direksiyonu. Sinyal ver. Sinyal verdiğinizde de arkadaşlar öncesinde araç kör noktayı uyarmak amaçlı sisi yakıyor. Diğer tarafa ver abi. Diğer tarafa sinyal. Bu şekilde arkadaşlar sis farı kombinasyonu bu şekilde oluyor. Bir de geri vitesi al abi. O boşa al. Önce sinyali söndür abi. Sinyali söndür. Sis yanmasın. Ortala direksiyonu. Şimdi geri vitesi al abi. Geri vitesi aldığınızda da çevre aydınlatma için Clio 4 ve Megane 4 Kadjar gibi araçların hepsinde bu şekilde bir özellik var. Bunu da araca kazandırdık. Geri viteste sislerin çevre aydınlatması için yanması var arkadaşlar. Araca bunu kazandırdık. Bir diğer özellik arkadaşlar ekometre ışığı. Ekometre ışığı sürüşünüze göre renk verir arkadaşlar. Bunu sürüş halinde göstermemiz lazım.
Sürüş esnasında araç ışığı normalde ekometre ortada ışık olması lazımken bu kapalı ve biz bunu aktif ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yeşil yanıyor ve basma durumunda devri yüksekliğinde kırmızı renge dönüyor arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi ekometre ışığı dediğimiz olay da bu şekilde devrine göre, RPM'e göre bu renk ışığı değişir. Şu an gördüğünüz gibi yeşile döndü. Renk tonları kırmızıya doğru yeşilden geçme olayıdır arkadaşlar. Bu da bir özelliği kazandırdık araca. Bir diğer özellik video oynatma özelliği yoktu araçta. Bunu size göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video oynatma özelliğimizi de aktif ettik Clio'da, Clio 4'te. Bu şekilde bir özelliğimiz var. Araçta yoktu bu özellik. Videoyu değiştirelim. Bir saniye arkadaşlar. Başka video açalım. Arkadaşlar video oynatma özelliğimiz, harekete geç Murat abi. Sürüş esnasında videomuz bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar video oynatma özelliği araca kazandırdık. Yapmayı düşünen arkadaşlara tavsiye ederiz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar navigasyon 2018'deydi. Navigasyonla size göstereyim. Buradan bir çıkış yapalım. Çıkış. Navi diyoruz. Kabul ediyorum. Burada 2018'li sürüm. Bekliyoruz abi. Burada harita güncel sürüm haritalar. Daha önceden arkadaşlar bu sürüm 2018'de. Şu an gördüğünüz gibi son sürüm navigasyon var. Araca bunu da ekledik, güncelledik navigasyonunda. Murat abime hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İyi günlerde kullansın inşallah.
Sağ ol kardeşim, eski kardeşim, eline koluna sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Rica ederim abim.
Yaptırmak isteyen arkadaşlar da gönül rahatlığıyla yaptırabilirler.
Ya biraz tedirgin de abimiz. Biz bunu yaparken bayağı bir şey oldu.
Evet, aynen tedirgin, evet. Tedirgin oldum, evet.
Biz burada
Aklımı karıştıran sorular oldu.
arkadaşlar, bazı arkadaşlar bununla ilgili şeyler söylemişler.
Aynen.
Video ile ilgili, işte ekranla ilgili sıkıntı olur gibi falan.
Abimin kafasını rahat edebilmek için bayağı bir uğraştım. Sağ olsun o da beni dinledi. Ve araca yapabileceğimiz şeyi güzelce yaptık, bitirdik.
Eline koluna sağlık kardeşim. Teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel oldu. Eline koluna sağlık.
Eyvallah abim benim. İyi günlerde kullanman dileğiyle.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar.
Eline koluna sağlık. Yaptıracak arkadaşlar hiç çekinmeden yaptırabilirler.
Teşekkür ediyorum abi. Hayırlı günler herkese.
Sağ olasın.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.